Merhaba arkadaşlar. Aracımızın direksiyon pompasının basınç e, hortumu var. Şurada gördüğünüz. Bu hortumun şurada arada bir tane daha rekor var. Plastik, bu kepçelerin hortumunun aynısı. Şu tam şu kısımdan daha önce işlem yapılmış buraya. Bu kısımdan yağ kaçırıyordu. Yağ kaçırdıktan sonra biz şu şekilde tornacıya rekor yaptırdım. Maliyeti yüz otuz T L tuttu. Yani istediğimiz zaman şu hortum arızalandığında buradan söküp değiştirebiliyoruz. Bu rekordan söküp değiştirebiliyoruz. Basit, basit bir şekilde yapıldı. Komple değiştirmeye kalksak e, yan sanayisi bin üç yüz T L civarında. Bu parçanın yan sanayisi bin üç yüz T L civarında. Orijinali zaten şu anda bulamadım ben. Yani bu çeşit çözüm bulabiliriz. Ee, başımıza gelen sorun neydi? Bu hortumu yaptırdım. Yaptırdıktan sonra direksiyon ee, iki kilometre araç çalıştıktan, soğukken çalıştıktan iki kilometre sonra direksiyon e, aşırı şekilde sertleşiyor. Direksiyon pompası devre dışı kalıyordu. Sonra bu parçada sorun var diye ben tekrar tornacıya gittim. Tornacıda iç tarafını bir buçuk milimetre daha genişlettik. Ama sorun aynı devam etti. Bakın bu pompada check valve olması gerekiyor. Yani basınç kontrol valfi. Burada gönderdiği basıncı geri buradan geri gitmemesi gerekiyor. Muhtemel arıza büyük bir ihtimal ondandı. Biz ne yaptık? Ee, araç aynı şekilde iki kilometre üç kilometre gittikten sonra evin önüne geldim. Ve direksiyon sertleşti yine. Direksiyon hiçbir şekilde, yani çok sert bir şekilde dönüyordu. Direksiyon pompası devre dışıydı. Direksiyon pompasının üzerine bir iki litre soğuk su döktüm. Yani bu direksiyon pompasının üzerine soğuk su döktüm. Bu suyu döktükten sonra araç tamamen düzeldi. Direksiyon pompası devreye girdi. Direksiyon yumuşadı ve o gün bugündür aşağı yukarı iki hafta oldu. Sorun yok. Yani problem çözüldü. Başınıza böyle bir arıza gelirse bu arızayı yani kolay kolay hiçbir kişinin başına gelemeyen kişi bir kimse bilemez. Size tamirhaneye gittiğinizde size derler ee, Bu e, hortum değişecek derler. Hortum bin üç yüz lira hortum parası verirsiniz. Şu anda yan sanayisi altı yüz lira civarında. altı yüz lira da buna verirsiniz. Orijinal almayı kalkarsanız iki bin üç bin lira vardır bu. Yani bir cebinizden iki iki bin beş yüz lira, iki bin beş yüz lira civarında bir para çıkacak. Ve sorununuz ancak öyle çözülecekti. Yani ben size en basit, en ucuz şekilde nasıl tamir edilir aracı bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii bunun karşılığından, karşılığından da sizlerden e, abone, kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğen, beğenmenizi, yorum atmanızı bekliyorum. Yorum atan veya atmayan herkese teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler, mutluluklar dilerim.